Aydın Umurlu Mahallesi'nden sevgiler, saygılar sunuyorum. Değerli izleyenlerim, burada sizleri bir arsa tanıtım olacak. Arsamızın fiyatı oldukça ekonomik. Ufak yatırımcımız için, birikim yapmış olan müşterilerimiz için güzel bir yer değerli izleyenlerim. Burası görmüş olduğunuz okul. Evet, resmi olarak kamu kurumu bir okulu şu anda faaliyet veriyor. Belki çocukların sesini de alabilirsiniz. Evet. Okulun tam karşısında bir arsamız değerli izleyenlerim. Evet, bu zeytin ağaçlarımızın olduğu yerde güney cephe, okula batan, okula bakan bir cephede değerli izleyenlerim arsamız. Arsamızı doğru beraber girelim. Evet, arsamız iki yüz otuz metrekare, dört yüz elli bin T L arkadaşlar. dört yüz elli bin T L bir miktar indirimimiz var. Evet. Arsamızı girelim hep birlikte. Zeytin ağaçlarımızın olduğu bir bölge. Değerli izleyenlerim. Evet, arsamızın içerisine girdik değerli arkadaşlar. Arsamızın cephesini göstereyim. Evet, bu pembe duvar hizası oluyor. Yan birket duvarlardan ta yola kadar değerli izleyenlerim. Evet, bu boş alan bir arsamız. Burası Aydın Umurlu Mahallesi. Aydın ile Umurlu Mahallesi'nin arası aracımızdan beş dakika, Kuşadası kırk dakika değerli izleyenlerim. <coughs> Evet. Güzel bir yatırım yapmak isteyen değerli izleyenlerime buraya kat karşı verebilirsiniz. Yatırım olarak elinizde bekletebilirsiniz. üç kat imarlı, emsalleri dört kat burada arkadaşlar. Beni arsa sahibinin belki bilgi eksik verdi, belki bilgisi yok. Emsalleri burada dört kat. Evet, emsalleri dört kat. Sizi buradan da gösterebilirim bakın. bir, iki, bir, iki, üç. Evet, dört kat emsali. Beni söylemiş olduğunuz sözleri üç kat imarlı olarak bana söylediler. Evet, iki yüz otuz metrekare bir arsamız. Apartman yapabilirsiniz. Müstakil iki tane ev oturur. Villa tarzında değerli izleyenlerim. Konum olarak Ankara Aydın yoluna yüz metre mesafe. Öne görmüş olduğunuz gibi kamu kuruluşun bir okulu, güney cephe, yeşillikler içerisinde güzel halkı olan, yan tarafta doktor oturan bir arsamız. Evet, yan tarafında değerli izleyenler, bu birket duvarın içerisinde hastanede çalışan bir doktor arkadaşımızın müstakil kendi evi.
Evet. Aydın'dan yatırım yapmak isteyen, kıyı Ege'de sıcak iklimiyle, serin havasıyla yaşamak isteyen dostlarıma, müşterilerime sunum yaptığım gibi tavsiye de ederim değerli izleyenlerim. Örnek veriyorum, bu arsamız seneye kaldığı zaman bir yıl içerisinde şu anda bunun piyasa değeri oldukça yüksek. Sene bunu önümüzdeki yıl bir milyona vermezsiniz. Verseniz de yerine koyamazsınız. Buralar şu an itibariyle yüksek prim yapan bir yer. Aydın merkezde arsa kalmadığı için Umurlu Mahallesi revaça geçti. Değerli izleyenlerim, bu arsa olur, başka arsa olur. Beni mutlaka mutlaka ulaşın. Ege'den bir arsa yatırım yapmaya niyet edin. Şu anda Türkiye'nin en doğru yatırım olan Kıyı Ege'de Aydın. Aydın'ın neresinde? Umurlu Mahallesi değerli arkadaşlar. Bunu ben yıllarca, aylarca araştırmasını yaptım. Ben uzun zamandır bir gayrimenkul yatırımcısıyım ve bu bölgede de ofisimi açtım. Sizin gibi değerli izleyenlerime hizmet vermeye devam ediyorum. Evet, biz aynı zamanda her videoda söylediğim gibi Aydın'ın yerlisiyiz. Detaylı benden bilgi net olarak alabilirsiniz. Bizleri takip etmeye devam edin. Bizlere güvenlikli, sağlıklı olarak alışverişlerinizi yaparsınız. Yaparız. Dostluklarımız da baki kalır. Biz alışveriş yaptığımız kişilerle ölümüne dostluğumuza devam ederiz değerli izleyenlerim. Ticari ilişkilerimizde bunca zaman binlerce kişi gayrimenkul sahibi yaptım. İnşallah sizler için de bu dört yüz elli bin T L göstermiş olduğum arsaya da sahip olursunuz. Ve bizler de duanızı esirgemezsiniz. Dostluklarımız da bakiye kalır. Bu güzel arsamızdan ayrılırken lütfen kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Destekleriniz bizim için çok çok önemli. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İzleyip de sessiz kalan arkadaşlardan değil, ufak da olsa yorum yapın, abone olun. Ege'de, Didim'de, Umurlu'da, Aydın merkezde ne var ne yok bizi takip edebilirsiniz. Abone olduğunuz zaman içerisinde sizleri daha fazla sıkmadan Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.